I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün karşı taraftan Hakan'cığım geldi. YouTube'da da seyretmiş. Hakan abi merhaba.
Merhaba.
Hakan abi arabayı stabil kullandı da bana gelinceye kadar ne yaptı?
on bir litre şu anda.
Şimdi ah şöyle altı nokta sekizlere falan düşse ne dersin?
Ya, çok memnun olurum valla.
Giderken ben kullanacağım. Dönüşte de düşüncelerini alacağım.
Tamam.
Arabanı iki dakika çekiyorum. iki bin motor muydu? iki bin motor, tamam. Arkadaşlar arabamızı şöyle göstereyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Ee, Hakan'cığımın arabaya sistemi taktım. Tecrübemi de yaptım. Şimdi Hakan abi karşı taraftan geldi. Arabamız Volkswagen Transporter. Kaç motor olduğunu söyleyecek. Arabadaki vereceği gazın miktarıyla kendi devriyle nasıl gidiyor onu e, sohbetini yapacağız. Bakalım neler hissedecek, bize tek tek izah edecek. O gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdıracağız mı? Kendisi bize izah edecek. Merhaba Hakan abi.
Merhaba, iyi günler.
Evet abi, top sende, herkes duysun. Arabadan neler hissediyorsun?
Şu anda ben buraya gelirken e, on bir litreye geldim. Kartal'dan buraya kadar, Bakırköy'e kadar.
Tamam.
Şu anda altı nokta sıfır gösteriyor araba.
Gösterelim.
Evet, biraz, biraz önce beş nokta altıya kadar düşmüştüm.
Maşallah. <laughs> Olsun.
E, beşinci vitesteyim. E, seksenle gidiyorum. E, bin beş yüz devir yaklaşık. bin beş yüz devirde araba. E, ya bu, bu viteste bir de hala bastıkça şey, e, gaza bastıkça çekiyor.
Devrini aşağı almışız. Kendi devrini yakalamış oluyor.
Kendi yakalıyor. Yani zorlama ihtiyacı yok. Sadece ara sıra gaza dokunuyorum.
<laughs> Tamam, çok güzel. Ben de bir iki dakika lafını keseyim.
Tabii.
Arkadaşlar dizel ki gazlı benzinli ayırt etmiyor. Çünkü her arabada gaz pedalı var. Siz devrini toparlamak için gaz veriyorsunuz. Bu sistem de turbonun vakum basıncını dengeleyerek verdiğiniz gaz pedalına takviye sağlıyor. Hakan abi gaz ayağından bir çek lütfen. Ne yapıyor şu anda arabamız?
Tabii şu an çektim. Devam ediyor. Durmadı. Herhangi bir yığılma falan olmadı.
Sanki harikasın. Hız sabitleyici varmış mantığını düşün.
Evet.
Doğru mu?
Şu anda biraz iyi.
Normal.
Evet. Tek, tekrar basıyorum.
Dokandığın zaman da kaldığın yerden devam ediyor musun?
Evet, devam ediyorum.
Çok güzel.
Yani vites küçültmeme gerek kalmadı.
İhtiyaç kalmadı.
Evet, beşinci vitesteyim hala.
Arkadaşlar sistem vereceği hava vakum basıncını dengeleyerek verdiği gaz pedaline takviye sağlıyor. Dizellerde eksentrikten aldığı vakum turboyu interkole beş binlik havayı veskete ve katalitik konvektörü soğutarak veriyor. Çünkü dizeller yağ soğutmalıdır. Bu sistem yağ devriyle yağ basıncını artırarak sürtünme payını azaltıyor. Sistemin en büyük özelliği katalitik konvektörü besleyerek egzozdan çıkan karbon miktarını ölçen apkazarına girdiğinde karbon salımını düşürüyor. Çünkü yağını, yağ devrini, yağ basıncını o kadar güzel minimize ediyor ki sürtünme payı azaldığı için arabada hararet de kalmamış oluyor. Son düşüncelerini alayım Hakan abi.
Son düşünüyorum. Şu anda ortalama tüketimim beş nokta yedi oldu.
Gösterebilir miyim?
Tabii.
Ey maşallah. Süratimiz de güzel.
Evet. seksenle gidiyorum. bin beş yüz devirde.
Tamam.
Teşekkür ederim Derya Usta, sağ olsun.
Siz de sağ olun efendim.
Emeklerinize sağlık.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Epey zamandan beri video yayınlamıyordum. Çünkü sağlık sorunlarım vardı. Hamdolsun şimdi yavaş yavaş kendime gelmeye başladım. Arkadaşlar beş nokta beşe kadar aldı. Kardeşim bu yakıtını göster dedi.
beş nokta dört oldu şu anda.
beş nokta dörde aldı. E, bu arabamız kaç motordu Hakan?
iki bin.
Maşallah maşallah. Bir de arabamız normal e, vites yani arkadaşlar. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.